Evet, taralı alanların toplamı kaç birim karedir? Bakın arkadaşlar, şöyle bir orta nokta belirtelim. Şuradan bir yarıçap çizelim. Aynı şekilde şöyle bir yarıçap. Şimdi BCEF kare olduğuna göre burası 8 ise burada 8 olacak. Ben 4 4 diye dağıttım. Bakın burası dik olduğu için burada bir Pisagor yaparsam yarıçapı bulmak adına 8'in karesi 64, 4'ün karesi 16, kök 80 değil mi? Kök 80 nedir? 4 kök 5. Burada alan hesabı yaparsak pi r kare, yarıçapımız kaç? 4 kök 5'in karesi 80 bölü 2. Neden? Çünkü yarım daire. Eşittir 40 pi. Eksi. Neden? Çünkü taralı alanları bulmak için kareyi çıkartacağım. 8'in karesi 64. 64'ü de şöyle çıkartırsam Bursa seçeneğimi işaretlerim. Evet, taralı alanların toplamı kaç birim karedir? Şimdi arkadaşlar öncelikle çapı gören açımız 90 derece olmak zorunda. Değil mi? Buradan yarıçap 6 ise bakın buralarda 6. Zaten muhteşem üçlü. Buradan benim alanlarım birbirine eşit. Bakın ha burayla buranın toplamı, ha burayla buranın toplamı. Fark ediyor mu? Etmiyor. Çünkü alanlar aynı. Neden böyle yaptım? Şöyle iki parçanın alanını ayrı ayrı hesaplamaktansa şöyle bildiğim bir dilim haline getiririm. Dilimin alanını hesaplamak daha kolay. Bakın buradan ikizkenardan 25 burası, 25 burası. Şöyle iki iç açının toplamı 50. O zaman burası 50. Açımı biliyorum, yarıçapı biliyorum. O zaman alan hesabına geçeyim. Pi r kare, r'miz kaç? 6, karesi 36 çarpı açımız 50 bölü 360. O da eşittir. Şöyle sıfırlar gitti. Şöyle 36'lar gitti. 5 pi bulurum. Evet, taralı bölgenin alanı kaç birim karedir? Şimdi arkadaşlar tam ortadan yarıçap belirtiyorum. Aynı zamanda şurada bir üçgen oluşturmak için. Şöyle iki eşit parçaya bölüneceğinden 6 6. Aynı şekilde yarıçaplar 6 6. Bakın eşkenar bir üçgen oluştu. Eşkenar üçgenimin bir açısı 60 derecedir. 60 buraysa bakın şu açılarımın toplamı 120 değil mi? Bakın şu dilimlerimin toplamı kaç? Açım 120 dereceydi değil mi? 360 çarpı pi çarpı r kare 6'nın karesinden 36 eşittir. Buradan sıfırlar gitti. Şöyle 36'lar gitti. 12 pi'yi buldum. Artı, neden artı? Çünkü şu üçgeni ekleyeceğim. Bakın şunu şöyle ikiye bölersem şöyle 3 3 diye parçalanacak. Açım da 30 30 diye parçalanacak. 30'un baktığı 3 ise şöyle 60'ın baktığı ne olur? 3 kök 3. Ben yüksekliğimi bulduğuma göre taban çarpı yükseklik bölü 2'den 9 kök 3'ü de bulurum. İkisini toplar Denizli işaretlerim.
Evet, taralı bölgenin alanı kaç birim karedir? Şimdi arkadaşlar O'dan B'ye bir dik indirelim. Şöyle O ile de C'yi birleştirelim. Bakın AC 8 birim ise iki eşit parçaya bölüneceğinden 4'e 4 yazarım. Bakın formülden taralı bölgenin alanı nedir? Pi çarpı x kare değil mi? Burada x dediğimiz 4. 4'ün karesinden 16 pi bulurum. Peki bunun kanıtı nedir? Gelin formülümüzün kanıtını bulalım. Bakın küçük çemberimin yarıçapına K diyeyim. Büyük çemberimin yarıçapına da M diyeyim. Burada alan hesabı nasıl yaparız? Şöyle büyük çemberin alanı pi çarpı m kare eksi küçük çemberin alanı pi çarpı k kare değil mi? O da eşittir pi parantezinde m kare eksi k kare. Bakın arkadaşlar şu ifade şurada Pisagor yaparsanız şu BC'ye eşit olacaktır. Yapın isterseniz. Şurası hipotenüs m kare eksi k kare eşittir BC değil mi? Formül de buradan geliyor. Evet, taralı bölgenin alanı kaç birim karedir? Şimdi arkadaşlar şöyle bir yarıçap uzatayım. Şimdi şuradaki eşitlikten yararlanarak şöyle 6 birimleri gelip yazıyorum. Bakın yarıçap 12 ise benim şu OC yarıçapım da 12 değil mi? Bakın 1'e 2 oranı var. 90'ın baktığı 2 ise tabii ki de 30'un baktığı 1'di değil mi? Şöyle Z kuralından 30 derecede burası. Şimdi yarıçapı biliyorum 12. Açımı da biliyorum. Alan hesabı yaparsam pi çarpı r kare yani 12'nin karesi çarpı 30 bölü 360 değil mi? Buradan sıfırlar gitti. 3 ile 36 gitti. 12 kaldı. Şöyle 12'ler de gider. 12 pi bulurum. Nereyi? Tabii ki şu dilimimi. Değil mi? Artı şu üçgenimin alanını da eklersem cevabı bulacağım. Şöyle 30'un baktı 6 ise 60'ın baktı 6 kök 3. Yüksekliğim tabanım bölü 2'den 18 kök 3'te şurayı buldum. Gelip E seçeneğimi işaretledim. Evet, taralı alan kaç birim karedir? Bakın arkadaşlar şuradan DB köşegenimi birleştiriyorum. Evet, çevre 8 birim. Bu bir kare olduğu için şöyle 2 2 düşüyor değil mi? Şimdi arkadaşlar şuranın alanını bulmak için bakın C merkezli çeyrek dairemin alanını bulurum. Sonra şu üçgenin alanını çıkartır burayı bulurum değil mi? İki eşit parça olduğu için de 2 ile çarpar cevabı işaretlerim. Şimdi güzergahımı çizdikten sonra başlıyorum. Şimdi çeyrek dairemin alanı pi r kare, r 2 olduğu için 4 bölü 4. Neden çeyrek daire? Eksi üçgenimin alanı 2 kere 2 4 bölü 2'den 2. O da eşittir pi eksi 2. Ben bunu 2 ile de çarparsam 2 pi eksi 4 bulurum.
Evet, x kaç birimdir? Arkadaşlar alanların birbirine eşitmiş. Bakın şurada S3 dersem yarıçapım 8. Şöyle 8'den x çıkardım. 8 eksi x. Buradan alan hesabı yaparsam ikisini çarpıyorum. 8 çarpı 8 eksi x. Şöyle. Neyi bulduk? Tabii ki de S1 artı S3'ü değil mi? Şimdi gelelim S2 artı S3'e. Yarıçapım 8. Alan hesabı yaparsam pi çarpı r kare yani 64 bölü 4. Neden? Çünkü çeyrek daire. Devamında bakın S3 alanım ortak değil mi ikisi için? S1 ile S2 de birbirine eşitse benim bu alanlarım da birbirine eşittir derim. Buradan 64 ile 4 gitti. 16 kaldı. Buradan 16 ile de 8 gitti. Şöyle şurada 2 kaldı. Buradan x'i sağ tarafa atıyorum artı olsun diye. Eşittir. Burada 8 var. Eksi 2 çarpı pi. 2pi de buraya aldım. X'imi 8 eksi 2pi buldum. Evet, taralı alanların toplamı kaç birim karedir? Şimdi arkadaşlar bunların yarıçaplarını önce bir belirtelim. Şöyle x, x olsun. Aynı şekilde bunun yarıçapı da şöyle y, y olsun. Şimdi önce Pisagor yaparsam ne olur? 2x'in karesi 4x kare artı 2y'nin karesi 4y kare eşittir 12'nin karesi 144 değil mi? Buradan her iki tarafı 4'e bölersem x kare artı y kare eşittir. 14'ü 4'e böldüm 3, 24'ü 4'e böldüm 6. X kare artı y kareyi 36 buldum. Bakın bu dairelerimin alanı ne? Pi r kare, r burada x, x kare bölü 2. Neden? Yarım olduğu için. Artı diğer dairemin alanı ne? Pi y kare bölü 2 yarım olduğu için. O da eşittir. Pi parantezinde x kare artı y kare bölü 2 değil mi? Devamında x kare artı y kare 36 idi. 36'yı 2'ye böldüm. 18 pi buldum. Evet, taralı bölgenin alanı kaç birim karedir? Bakın arkadaşlar 8'e 5 ise şöyle 16'ya da 10 olmak zorunda. 5 buraysa 5 burası. Bakın bunu bir yamuk olarak düşünebilirsiniz. Üst taban artı alt taban bölü 2 çarpı yükseklik. Yüksekliğim de burası. Eşittir. Şöyle 16 8 daha 24 bölü 2'den 12 çarpı 5'ten 60 birim kare bulurum. Evet, taralı bölgenin alanı kaç birim karedir? Şimdi arkadaşlar şöyle A ile D'yi, şöyle D ile de C'yi birleştireyim. Neden bunu yaptım? Çünkü çapı gören açı 90 derecedir. Ve 90'dan inen bir dik var. Bu benim işime yarayacak. Şöyle çemberlerimin orta noktalarını belirteyim. Yarıçapına x diyeyim. Şöyle x de burası. Aynı şekilde orta nokta belirledim. Yarıçapına y diyeyim. Y de burası. Bakın dikkat edin. Şöyle 2y çarpı 2x yani 4 X, Y eşittir. Uzunluğum neydi? 4 kök 2 değil mi? 4 kök 2'nin karesi 32 olmak zorunda. Bakın buradan x çarpı y ne geldi? 8. X ile y eşit olamayacağından, çünkü biri büyük biri küçük. Ne verebilirim? 4'e 2 değil mi? Bu 8'e 1 de olabilir. Fark etmez. Birini deneyin. Şimdi buradan yerine koyalım. X'im 4. Şöyle. Y'lerde 2. Şöyle 4, 8 daha 12. Yarısı 6. 6'nın karesi 36 pi bölü 2. Neden? Çünkü yarım daire. Ben yarım dairemin alanı 18 pi buldum. Eksi neyi çıkartacağım? Şuranın alanı ne? 4'ün karesi 16 bölü 2'den 8 pi. Şurada 2'nin karesi 4 bölü 2'den 2 pi. 8 pi, 2 pi daha 10 pi. Gelip 10 pi de buradan çıkartırsam cevabı 8 pi bulurum. Evet, taralı alanların toplamı kaç birim karedir? Bakın arkadaşlar şu 4'ü şöyle şuraya taşıyayım ben. Şöyle 4'ü yazdım. Benden artık şurayı istiyor. Şimdi arkadaşlar bakın şu 90'ları bana boşuna vermemiş. Bunun formülü neydi? Şu DC yayıma x diyeyim. AB yayıma da y diyeyim. Diyor ki şu iki yayın toplamı bölü 2 eşittir. Şuradaki açı. Neydi? 90 derece. Buradan x artı y'yi ne bulurum? Eşittir 180. X artı y 180 ise artık şurayı buraya taşıdım. Burası 180 ise benim şu B'de otomatikman çap oldu. Şurası da 90 derece oldu. Buradan 4'ün karesi 16, 6'nın karesi 36. İkisini toplarsam kök 52 değil mi? Kök 52 de 2 kök 13'tür. Çapım 2 kök 13 ise yarıçapım nedir? Kök 13. Alan hesabı neydi? Pi çarpı r kare yani 13 bölü 2. Neden? Yarım daire. O da eşittir 13 pi bölü 2 eksi. Neden eksi? Çünkü şu üçgenin alanını çıkartacağım ki değil mi? Taralı yerleri bulayım. Üçgenin alanı ne? 6 çarpı 4 bölü 2'den 12. Buradan B seçeneğimi işaretlerim. Evet, levha ilk kez şekil 2'deki duruma geldiğinde B köşesinin aldığı yol kaç birim olur? Şimdi levha önce böyle. Sonra ayağa kalkacak. Bakın şu şekilde. Şöyle B noktası burası. A noktası burası. Sonra da düşüyor değil mi? Şimdi ilk dilimim şöyle. B'den D'ye. Şöyle D'den B'ye. Şu şekilde bir yol izleyecek. Şöyle. Şurası 90 derece. Devamında yarıçapı ne bulurum? 6, 8, 13 geri değil mi? Yarıçapı bulduğuma göre açım belli, yarıçapım belli. Çevre formülüm neydi? 2 çarpı pi çarpı r. R'miz kaç? 10. Çarpı çeyrek daire olduğu için 1 bölü 4. Buradan 20 bölü 4'ten 5 pi artı. Şimdi geldik şöyle BC CB dairesine. Şöyle izleyeceğim yol takdir edersiniz ki B'den şu şekilde. Değil mi? Buradan yarıçapım kaç? 8. Aynı şekilde 8. Açım da 90 derece. Aynı şekilde 2 çarpı pi çarpı R'miz 8 çarpı çeyrek olduğu için 1 bölü 4 eşittir. Şunlar gider. 2 kalır değil mi? 2 kere 2 4 pi. Buradan gelip 4 pi de ekler. İzlediğim yolu 9 pi birim bulurum.